Sevgili çocuklar, hepinize merhaba. Bugün size dördüncü sınıf matematik ders kitabını tanıtmak istiyorum. Matematik ders kitabımızın dış görünümünü şöyle birlikte inceleyelim. Kitabımızın kapağı, buradan kalınlığını görüyorsunuz. Evet, burada da arka yüzü var. Yeri gelmişken söyleyeyim, arka yüzünde burada bir kare kod var. Kare kod, kare kod okuyucuya e, bu kısmı okuttuğunuzda e, E B A'dan e, kitabımızın dijital haline ulaşabiliyoruz. Bunu öğrenciler de, öğretmenler de istedikleri yerden bu içeriklere ulaşıp kullanabiliyorlar. E, bunlar yeni kondu ve gerçekten e, çok kullanışlı. E, bölümlerde de var, iç bölümlerde de var yine kare kodlar. Şimdi e, birlikte kitabımızı inceleyelim. Ancak ben bir bütünlük oluşturması için e, size e, rahat okumak için gözlüğümü de takacağım. Şimdi size e, güzel bir şema hazırladım. Şimdi bu şemada e, bütün bir yıl işleyeceğimiz matematik konularını e, tek bir sayfada görebiliyoruz. E, buradan da gördüğünüz gibi e, bakın e, bir, iki, üç, dört, beş, altı tane konumuz var. Şimdi bu konulardan ilki doğal sayılar, doğal sayılarda toplama ve doğal sayılarda çıkarma. Bunu birazdan buranın, bu kitabımızın e, içindekiler kısmından da yine e, göreceğiz. E, tek tek inceleyeceğiz. E, doğal sayılarda e, dört, beş, altı basamaklı doğal sayıları öğreniyoruz bu arada. E, biliyorsunuz üçüncü sınıfta üç basamaklı doğal sayıları öğrenmiştik. E, ritmik saymalar var. Yine e, bölük, basamak ve çözümleme konusu var. Üçüncü sınıfta basamak ve çözümleme vardı. Çünkü dördüncü basamak söz konusu olduğunda artık bölük kavramına giriyor. E, yuvarlama var yine, ancak biz üçüncü sınıfta onluk ve yüzde yuvarlamayı öğrenmiştik. E, burada dört, beş, altı basamaklı sayılarda bu yuvarlamayı yapacağız. Sayıların sıralanması da yine aynı şekilde küçüklük büyüklük sıralamasından bahsediyoruz. Sayı örüntüleri yine bildiğimiz konu, yine devam ediyor. E, toplama işlemi var, çıkarma işlemi var ve zihinden çıkarma işlemi var. Bunu ayrıca ikinci ünitede toplama ve çıkarma olarak tekrar göreceğiz. Bakalım onu da açalım, nasıl göreceğiz? Şimdi doğal sayılarda toplamada toplamanın genel olarak sonucunu tahmin etme. Tahmin etmede biliyorsunuz gerçek sonuç, tahmini sonuçlardaki farkı da bakıyorduk. Zihinden toplama işlemi, bu çok önemli. Ee, Çünkü e, zihinden toplama ve zihinden çıkarmayı öğrendikten sonra üçüncü bölümdeki çarpma ve bölme konularında bu bilgilerimizi konuşturacağız. Yani bu bilgilerle ancak ilerleyebileceğiz. Onun için bu konuların zamanı geldiğinde lütfen bu konuları es geçmeyelim. E, zihinden toplama, arkasından toplama işlemiyle ilgili problemler. Aynısı çıkarma işlemi için de geçerli. Çıkarmanın sonucunu tahmin etme, e, hemen arkasından da e, yine zihinden bir çıkarma işlemi, toplama çıkarma işlemlerinin birlikte olduğu problemler. Evet, üçüncü bölüm çarpma ve bölme olarak ikiye ayrılıyor. Çarpma da az önce söylemiştim, kısa yoldan ve zihinden çarpma. Çarpmanın sonucunu tahmin etme ve çarpma ile ilgili problemler var. Aynı mantıkta sürüyor. Şimdi bölme işleminde de aynısı olacak. Ve e, üçüncü e, ünitenin ikinci kısmında bölme işlemi, zihinden bölme işlemi, bölmenin sonucunu tahmin etme, çarpma ve bölme arasındaki ilişki ve yine bölme işlemi problemleri ve ifadeler eşitlik durumu konusunu göreceğiz. Gelelim e, kesirler, zaman ölçme, veri toplama ve değerlendirme ünitesine. Kesirleri birim kesir yine her zamanki gibi, karşılaştırması ve sıralaması, paydaları eşit olan kesirlerin karşılaştırılması ve paydaları eşit olan kesirlerde toplama çıkarma işlemleri var. En sonunda da kesir konusunu içeren e, problemler çözeceğiz. Zaman ölçme konusu ve zaman ölçme problemleri var. Bu da yine üçüncü sınıftaki konuların e, bir adım daha ileriye götürülmüş e, hali diyebiliriz. Ve e, veri toplama değerlendirme e, konusunda da sütun grafiğini işliyoruz. E, şimdiden söyleyeyim, bu konuların hepsi beşinci sınıfta da var, emin olun. Onun için bu yıl hepsini öğrenip cebinize koymaya dikkat edin. Gelelim e, geometrik cisimler, şekiller, geometride temel kavramlar, uzamsal ilişkiler ve uzunluk ölçümü konusuna. E, öncelikle geometrik şekiller, cisimler, geometrideki temel kavramlar ki bunlar biliyorsunuz geometrideki temel kavramlar nedir? Nokta, doğru, doğru parçası, ışın, açı bunlar. Uzamsal ilişkiler, işte yatay, dikey, eğik e, durumlar ve arkasından da uzunluk ölçme ile ilgili konular. Uzunluk ölçmeyi yine görmüştük biliyorsunuz zaten. Burada da uzunluk ölçmenin e, yine e, biraz daha geliştirilmiş problemlerini çözeceğiz uzun uzun. E, son konumuz yine ölçmenin geri kalan kısımları. Yani uzunluk ölçmeyi gördük bakın. Ondan sonra geri kalan kısımlar çevre, alan ölçme, tartma ve sıvı ölçme. Bu konuları da yine üçüncü sınıfın ikinci döneminden çok net hatırlıyoruz. Ee, çevre ölçme ve problemleri, alan ölçme, alan ölçmede kare ve dikdörtgenin alanı var.
Tartma, tartma problemleri ve son olarak sıvı ölçme ve sıvı ölçme problemleriyle konumuzu bitireceğiz. Şimdi e, hemen yeniden e, izninizle e, ders kitabımıza geçmek istiyorum. Bu kez ders kitabımızı sayfa sayfa izleyeceğiz. Evet, yani kitabımızı açtığımız zaman ilk karşılaştığımız sayfa ve sonrası ekranda var. Bundan sonrasını ekrandan anlatmak istiyorum size. Şimdi iki sayfa iki sayfa gideceğiz. Biraz hızlı gideceğim. Şimdi siz az önce açıkladığım şemayı burada e, içindekiler kısmında rahatlıkla görebilirsiniz. Bakın ilk üç te, ünite zaten burada var. E, dördüncü, beşinci ve bakın burada da altıncı ünite. Aynı anlattığım gibi. Hemen kitabımızı tanıyalım kısmına bakalım. Burası çok önemli. Şimdi kitabımızda her şeyden önce bölüm başlarında terim güneşi adını verdiğimiz bu sevimli güneş var. Terim güneşi o temada, o konunun anlatımında karşımıza çıkacak yeni öğreneceğimiz tema, e, terimi anlatıyor. Mesela burada simetri konusunda ayna simetrisi terimiyle karşılaşacakmışız. Bunu öğrenecekmişiz. Evet, burada yine bakın bir çanta var. Araç gereç çantası bu. Araç gereç çantasında da yani bunu gördüğünüzde bu çantanın olduğu yerde yani konuda anlatılacak olan araç gereçler, kullanılacak olan araç gereçleri e, mesela e, burada simetri aynası var. İşte e, çizimle ilgili bir konu olduğunda cetvel, pergel, iletki, gönye olabilir. E, ya da buna benzer işte noktalı kağıt olabilir. Bunun gibi şeyleri buradan görüp e, temin edeceğiz, hazırlayacağız. E, hemen arkasından her temanın girişinde ikinci, üçüncü sınıfta bu konuyla ilgili önceden anlatılan ve sizin zaten bildiğinizi varsaydığınız konuları yine de bir hatırlatalım da e, bu konuları öğrenirken eksiklikler kalmasın düşüncesiyle konmuş bir bölüm. Bu bölümde Ezgi var ve e, Emre var. Evet, her zaman Ezgi ve Emre bize e, konuların ilk başlarında çıkacaklar. Hatırlayalım kısmında bize öğrenmemiz gereken şeyleri güzelce anlatacaklar. Hemen arkasından e, bir öğrenelim bölümü var. Öğrenelim bölümü tabi burada örnek, yani bu kadar kısa değil. E, bu bölümde konuları öğreneceğiz. Yani konularla ilgili anlatımlar var. İşte resimlerle anlatılmış, tablolarla anlatılmış, e, güzel ifadeler, işte özetler, metinlerle anlatılmış, örneklerle anlatılmış. Bunlara bakacağız. Yine konu ilerlerken işte biz öğrettik, artık şimdi çalışma sırası sizde gibi düşünelim. Burada da çalışalım konusu var. Alıştırmalar var, sorular var, problemler var. Bunları çözüp öğrendiklerimizi güzelce pekiştireceğiz.
E tabii öğrendik, çalıştık, yani hatta hatırladık, öğrendik, çalıştık. E şimdi eğlenme zamanı. Burada güzel böyle eğlenceli bilmece bulmaca, işte etkinlik türünden çalışmalar var. Bunlarda da mesela burada bir kelime avı var. Sizin en sevdiğiniz şeyler biliyorum. Devam edelim. Şimdi bilgi bulutu benim en sevdiğim şey. Çünkü konuyu çok güzel özetliyor, dikkat çekiyor. Bilgi bulutunun içinde konuyla ilgili en önemli bilgileri bulacaksınız. Hemen bakalım. Burada mesela düzlem modeli sınırsız uzayabilen, kalınlığı olmayan yüzeylerdir. Düzlem modelinin üzerinde yer alan şekiller ve düzlemsel şekil olarak adlan ise düzlemsel şekil olarak adlandırılır diye sizin bilmeniz gereken önemli kısımlar anlatılmış. Size tavsiyem bunu gördüğünüzde mutlaka bilgi bulutuna şöyle bir göz atın. Etkinlik sepeti var. Bir sepet resmi var. Bakın göreceksiniz. İçerisinde etkinlik malzemeleri var. Şimdi bu normalde sınıf içinde yapılan etkinlikler ama belki biz bu dönemde sınıf içinde çok olamayacağız ya da bunlara zaman ayıracak kadar bulunamayacağız. O zaman bunları öğretmenlerinizin yönlendirmesiyle ve ailenizin de yardımıyla evlerde yapabileceksiniz. Burada dikkatinizi çekmek istediğim bir yer var. O da şu. Bakın bir ünlem işareti var. Ünlem yani burada dikkat anlamında. Hemen yanında da bir konuşma balonunda bir makas resmi var. Bu demek oluyor ki bu etkinlikte makas kullanılacak. Lütfen dikkatli olun e, diye bir hatırlatma. Ve her bölümün sonunda, çok değil yani altı bölüm olduğu için altı bölümün sonunda toplam altı tane ve her biri dörder sayfadan oluşan o bölümdeki bütün konuları bakalım ne kadar anladık, neleri anladık diye şöyle bir tekrar edip yapmamızı sağlayan e, ünite değerlendirme soruları var. Ben çok seviyorum o soruları. Az, öz, böyle nitelikli güzel sorular. Evet, şimdi bakın e, hemen ilk temamız, ilk ünitemiz görüyorsunuz ne demiştik? Doğal sayılar, doğal sayılarla toplama işlemi, çıkarma işlemi. Burada anlattıklarımı şu ilk konunun üzerinde görelim. Ondan sonra tamamına bakmamıza gerek yok diye düşünüyorum. Ee, bakın hemen burada doğal sayılarla ilgili terim güneşi ilk öğreneceğimiz bölükmüş. Ee, hatırlayalım. Emre ile Ezgi bize bakın üç basamaklı doğal sayıları hatırlatıyor üçüncü sınıftan ki dört, beş, altıyı iyi anlayalım. Ee, öğrenelim kısmında her şey var. Resimler var, örnekler var, bilgi sepeti var, pardon bilgi bulutu var, etkinlik sepeti var, her şey var. Ee, görüyorsunuz e, konular çok net, güzel e, ama bir o kadar da sade, e, çarpıcı bir şekilde anlatılıyor. E, daha sonra yine burada E, öğrenmemiz ve incelememiz gereken yerler var. Devam ediyoruz. E, bu konular bittikten sonra bakın burada bir etkinlik sepeti var yine bir tane. Daha sonra ne dedik? Öğrendik, sıra bize geliyor, çalışalım kısmına. Şimdi bunları biz yapıyoruz çocuklar ama tabii ki yine e, yaparken e, gerektiğinde geri dönüp bilgi bulutlarına bakabiliriz, öğreniyorum kısımlarına bakabiliriz. Devam edelim. E, ara başlıklar var tabii ki, alt başlıklar var. O yüzden bu öğrenelim kısımları e, devam ediyor. Çalışalım kısımları devam ediyor. Bakın görüyorsunuz bilgi bulutları, eğlence, çalış, eğlenceli çalışmalar, etkinlik sepetleri. Ben ilerliyorum. Bakın nereye kadar ilerliyorum biliyor musunuz? Bu bölümün sonundaki değerlendirmeye kadar. İşte burada bakın ünite değerlendirme soruları var. Demiştim size dört sayfa diye. Birinci sayfa, ikinci, üçüncü ve dördüncü sayfa. Bu bittiğinde ne anlama geliyor? İkinci e, üniteye geçiyoruz. İşte bu şekilde, şimdi çok hızlı geçeceğim müsaadenizle. Bu şekilde ilerledikten sonra e, bütün temalarımız, yani altı temada bittiğinde en son artık altıncı temanın ünite değerlendirmesini yaptığımızı varsayalım. Hepsi bitti değil mi? Hayır. Hepsi bitmiyor işte sevgili çocuklar. Burada da size göstermek istediğimiz şeyler var. Bunların e, en önemlisi e, her ünitenin, e, her kitabın sonunda olan şeyler biliyorsunuz. E, cevap anahtarları var. E, şöyle bir sona yaklaştım. Evet, bakın burada e, kitabın sonunda e, ünite ünite cevap anahtarları var. Yaptıklarınızın doğru olup olmadığını kontrol etmek amacıyla tabii ki e, cevap anahtarlarını kullanabilirsiniz. Biz bu amaçla kullanacağınıza size kesinlikle inanıyoruz, yürekten inanıyoruz. Bu yüzden de bunları sizin kullanımınıza e, bırakıyoruz. Devam ediyor bakın. Ve bunların bitiminde sözlük başlıyor. Sözlük biliyorsunuz A'dan başlayıp Z'ye kadar alfabetik bir sıralamayla ilerler. Şimdi burada da e, A'dan başlıyor. Önemli terimleri özellikle hepsini bir arada bulabilirsiniz. Ya da bilginizi kontrol etmek için arada çıkıp böyle açıp okuyabilirsiniz. Ne kadar biliyorum diye. Devam ediyor. Zaten iki sayfa. Arkasından kısaltma ve semboller bakın burada. Kısaltma ve sembolleri görüyorsunuz. Her birine rahatlıkla bakabilirsiniz. Burada dikkatinizi çeken bir şey olmalı. Dikkatli olmalısınız böyle. Soru sormalısınız. Mesela ben burada direkt neden bunların bazılarının sonunda nokta var, neden bazılarının sonunda nokta yok kısaltmaların diye hemen düşünüyorum. Buradan da hop Türkçe dersine gidiyoruz. Her e, işaretin, pardon, her e, E, kısaltmanın sonunda nokta olmaz. Olanları burada görüyorsunuz. Siz de bu şekilde kullanırsınız sevgili çocuklar. Evet, kitapların sonunda kaynakça olur. Yani bu kitabın yayınlanmasında, yapılmasında, hazırlanmasında kullanılan e, bu alanda yazılmış önemli, değerli kaynakların nerelerinden, hangi konularda yararlanıldığı yazılıyor. Şimdi burası yazılı kaynaklar, bakın bu bir buçuk sayfa. Sayfanın geri kalanında da görsel kaynaklar var. Yani buradaki resimlerin nereden alındığını anlatıyor o da. Evet, sona geldik. Ekler en sevdiğim kısım. Ben bir kitabı elime aldığım zaman ilk işim gerçekten arkasında bana ne sürprizler var diye eklere bakmak olur. Buradan da görüyorsunuz bakın. Ekler şu şekilde göstereyim. Sizin kullanımınıza hazır. Kareli kağıt var. İlk sayfamızda hemen arkasından bakın bu e, sol taraftaki noktalı kağıt, sağ taraftaki izometrik kağıt. E, bu alt alta yan yana dizili, bu ise çapraz dizili. İzometrik kağıdın ne olduğunu e, kanalımda yine videolarda e, özellikle alan ve çevre konularını anlatırken e, ayrıntılı bir şekilde bahsediyorum. E, küpün açınımı, e, küpün e, açtığımız zaman çok farklı e, şekiller elde ederiz. Genellikle bize e, ilk bilgi olarak bakın şu şekil verilir ama e, burada gördüğünüz şekillerin tamamı da yine e, katlandığı zaman bir küpü oluşturabiliyor. Ve en sonunda sayı tablosu. E, şimdi biraz daha dikkat edin diye şunu da göstereyim. Bakın sayı tablosunda e, makas işaretleri var. Burada da ne diyor? Dikkat, makas kullanırken dikkatli olmalısın. Evet, e, kitabımızın son sayfası burasıydı. Artık böyle usulen bunu da gösterip kitabımızı bitirmiş olalım. Evet sevgili çocuklar, size başarılı, harika e, bir e, matematik eğitimi diliyorum. Bu yıl eminim matematikten çok güzel şeyler yapacağız, çok güzel şeyler öğreneceğiz. Ve size şunu söyleyeyim, gözünüz hiç korkmasın, rahat olun, kendinize güvenin. Neden biliyor musunuz? Bu kitabın içeriği çok önemli bir bölümü, üçüncü sınıf kitabındaki bilgilerin hemen hemen aynısı. Sadece üzerine biraz daha bilgi ekliyoruz. Bilgi eklemeliyiz de tabii ki. Çünkü biz de büyüdük, aklımız da büyüdü, algılarımız da büyüdü. E, dördüncü sınıf olduk. Tabii ki bu konuları rahatlıkla yapabiliriz. Size bu konuda güveniyorum. Bir başka ders kitabının tanıtımında görüşmek üzere. Hoşça kalın.